Kızları çağırdım. Şey yapayım diye. Kapı açık, gelin. İyi hadi oldu. Sonra konuşuruz.
Bülent Hanımcığım, bebeğim.
Canım. Hoş geldiniz. Efendim, efendim buyurun.
<laughs> Biz
Biz geldik. Ben geldim.
Canım benim.
geldik.
Güzelim.
Ay çok şıksınız bu takılar, bu takı. Zaten takı almaya da geldim. Vermezsen gece yarısı girer alırım.
Yo yo hemen hemen.
Vallahi o kadar şık, o
Hepsini toparlayın.
Ay.
kadar şık her gün gördüm.
Ay kelebeğe de
Ha canım.
Ay, ay ama Safiye bakar mısın bileziklere?
baksana. Uğur getirsin diye kelebek.
O bu kolumu daha sever.
Zaten tek taş.
Bu tarafı.
Tek taş gerçek olduğunu biliyorum Bülent Hanımcığım.
Canım efendim sağ olun. Eksik olmayın.
Çok sizin gibi değerli canımsınız.
Sağ ol. Allah razı olsun. Ne yaptınız? Yemek yediniz mi?
Ölüyoruz.
Ay ölüyoruz açlıktan.
Acımızdan geberiyoruz.
Yani artık bunların şeyini diyorlardı bebeğim.
Allah aşkına. Sen? Sen yemişsindir.
Acımdan geberiyorum. Hiç buranın yemeklerini yemiyorum.
Ay ne yalancısın be.
Hepsi valla. Ne Hindistan'da yiyebildim.
Bu durmadan yiyor Bülent Hanımcığım.
Ha bu dedi.
Nedir o? Spagetti yiyoruz. Ve
Spagetti.
Sıpa.
spagetti. Ne diyeceğim? Ne gülüyorsun? Allah Allah. İkide bir benimle dalga geçiyor.
Ay Bülent Hanımcığım beni öldürecek benim bu bir tanem. Allah ömür versin.
Aa, sen benim arızamı mı arıyorsun kadın?
Aa, ben sen miyim? Aa, hep arıza sen.
Allah Allah. Ufacık bir daha.
Bülent Hanım'a şikayet edeceğim. Hep arıza arıyorsun bende.
Aa sen bir de spagetti diyorum yok diyorsun G'deydi K.
Evet. Ama ben ilk defa bir şey söyledim.
Ay sen onu da arıyormuşsun.
Sen devamlı bende arıyorsun.
Ben. Aa, sen bana gülüyorsun şu anda.
Bir aşkla ilgili bir şey konuşsam, aa Bülent Hanımcığım ve aşkla ilgili bir şey konuşuyorum.
Sahte gülüş. Sahte gülüş.
Kalkıyor dönüyor diyor ki Allah Allah diyor. Sadece aşk düşünüyor. Ne düşüneyim bebeğim? Ne düşüneyim?
İşi gücü aşk.
Ne düşüneyim?
İşi meşk.
Aşkı seviyor işte demek.
Tamam da yani yeri var, yurdu var.
Ya aşk kadınına sorarsan böyle cevap alırsın işte.
Ben bir şey mi dedim? Sen hemen böyle G harfinden K harfinden yakaladın gene bir şey. Allah Allah, karnımız aç diyoruz.
Yakalarım ben.
K değil G.
Anla yani her neyse K'sından G'sinden yakala. Ulan hepiniz mi böylesiniz be?
Neyse ama sen sus hadi bakayım.
Ya alıngan bu ya bu akşam çok.
Şeyi biliyorsunuz. Getirttirdim. Türkiye'de.
Neyi?
O ne?
Sen bilmiyor musun? Getirttirdim bütün kahvaltılıkları. Seyhan getirdi ya.
Ay! Ay Allah
Yaşasın.
Ya.
Allah. Bayram edeceğiz.
Yiyecek miyiz bu akşam?
Herhalde ra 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 ra.
Ellere ne ram tam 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 tam.
Oho! Aman bir recalim var diye.
Ah, Allah Allah yıkılıyor.
<laughs> Sus.
Sucuk mu yapacağız? Pastırma da var mı?
Ah
Neler ayol?
Aa
pastırma.
Sucuk, pastırma,
kavurma.
Pastırmayı çok severim.
kavurma, ondan sonra zeytinyağlı dolma, salam bütün Böyle hepsine tabii yıkık
Allah! Oh! Ne? Allah yıkılıyor ortalık.
Ay ben pastırma.
ötesi.
Ay
Hem de
Hem de alasıdır.
kokarız ama ne yapalım?
sen şimdi pastırmayı Fahri Bey de nasıldı pastırma bilirsin Fahri Bey'in.
Aa evet ya, Fahri Bey'in
Sen de bilirsin.
Hemen tabii.
pastırması yani.
Peki biz pastırma yersek kokmaz mıyız yani çekimlerimiz?
Ay artık kokmayıp.
O zaman Safiyeciğim sen yemeyeceksin zaten.
Hayır, yemek istiyorum.
Yo yo sen kokarsın.
Ay yoksa kokarsın. <laughs>
Ayrıca sen kime kokacaksın yalnız başına yatıyorsun da Safiye Hanım?
Yeme. Hayır yani bir... Ay ben kokmam da hepimiz birbirimize
Ha, sen dikkat
Aa ben şimdi
kokar.
et.
kokmam oldu, gördün mü? Bak
Sen dikkat et.
Şimdi.
bak bak bak.
Ben odanın kapısını akşam gelip dinleyeceğim böyle.
Ya.
Yok ayol, bir kimse yok. Aa, aşk olsun benim kimse yok.
Kime kokacaksın? Kendi kendine diyeceksin.
Aa, birbirimize kokarız ya. Aa, hepimiz yiyeceğiz.
Ay hepimiz yiyeceğimiz için bir şey yok.
Tamam.
Ne oldu bu gece benle
Gel almayız.
Kokar mı?
mi yatmaya karar verdin? <laughs> Anlayamadım bu.
Ay usulca geleyim yatayım yanına.
Safiye yavrum.
Usulca.
Ay.
Kendine dikkat et.
Anlayamadım.
Kesinlikle. <laughs> Ya şimdiden gülüyorum. Ya inanılmaz. Ya böyle bir şey yok. Türkiye'den işte gelenlere sucuk getirttiler. Kendileri de gelirken getirmişler zaten.
Bir şey söyleyeceğim, yapalım da sucuğu neyle yapacağız burada otel odasında?
Ütünün üstünde.
Ne? Aa.
Aa, hayırlı sabahlar. Sen bilmiyor musun?
Ay. Ha.
Paris'te rahmetli arkadaşımız.
Almanya'da.
Senin de çok arkadaşındı.
Evet. O Aydoğan.
Almanya'da değil.
O ya, Allah rahmet eylesin.
O
Paris'te.
Rahmet istedi bizden.
Aydoğan'da.
Paris'teydi.
Ah canım.
Hı hı.
Ondan sonra ya Allah rahmet
Allah rahmet
Allah
eylesin canım
eylesin.
rahmeti.
benim. Ah keşke olaydı şimdi.
Ay canım hep. Ay yanımızda.
Ah.
Kız manyak ayol <laughs> derdi, böyle yapardı.
Ne derdi? <laughs> Canım benim ya.
Efendim
Ay.
Olsaydı da deseydi.
orada
Keşke, keşke, keşke.
keşke deseydi.
Çok boşluğunu arıyorum.
Ondan sonra dediler ki şey yok. Ay servis yok. Hiçbir şey yok. Ne biçim otel bu ayol dedim. Manyak mısınız siz? Açmaya olacağım yani. O da soyunmuş. Yüzünü falan yıkamış. Kalk dedim. Ayol nereye gidiyoruz gecenin bu saati <laughs> dedi. Ben dedim karnım acıktı. Neyse Erkan da bizle beraber. En son dedim ki ütü var.
Ütü Paris'te.
Çünkü tuvaletleri bilmem neleri şey yapmak için.
<laughs> Harikasınız ya. Ütülemek için tabii.
Ondan sonra efendim ütünün dedim ısıt.
Süper.
Ütünün orada dedim sucukları koy.
Harika bir fikir.
Bir de dedim şey brötchen gibi böyle bir sandviç.
Hı hı.
En azından kokuttu yani.
Ya hayır. İçine koyacağım, bayağı yiyeceğim canım, ne kokması.
Hayır yani ütü onu kokuttu.
Her yer koktu falan da zaten zangır zangır şeyler çaldı.
Öptü mü? Allah.
Sus, rezillik,
Evet.
<laughs> Rezillik bini bin para diyorsun.
diz boyu, onda acı,
Evet.
Bini bin para ya.
bini bin para.
Aa, burada da öterse.
Öterse sen yaptın.
Ben hiç beni
Aa vallahi biz
Ha, evet.
karıştırmayın.
Amerika'da Faik öyle bir şey.
Hepiniz defolun odanıza gidin. Cevap verirsiniz orada.
Ya Amerika'da Faik yaptı da bizi götürüyorlardı.
Bak, bak bu kaçar. Gelsinler bak bu.
Kim kaçsın Safiye Hanım yaptı diyeceğim. Beni de
Aa!
İlk başta kaçar.
Aa!
ben de muzdaribim efendim diyeceğim.
Aa!
Oo, gördün mü?
Aa, kendiniz istediniz sucuğu, ızgarayı.
Ya ne olacak onları yutarken iyi.
Ama şimdi öterse ne yapacağız?
O beni enterese etmez.
Bak bak nereye kadar düşünüyor şimdi.
Vallahi. Ya vallahi yaparsa ötebilir.
E istersen yapmayalım ha. Yemeyelim.
Heh.
Yemeyelim tamam. Aa,
Yemeyelim mi?
Emin misin?
hayır ben yapacağım,
Ayol sen.
Ay işte gördün mü?
yiyeceğiz. Ay.
Herhalde. Aman sefan olsun.
Aman olsun.
<laughs>
Allah.
Banu sen de yardım et kızım.
Hepimiz evet değil mi?
Evet şöyle şöyle.
Ay Safiyem yapar.
Kalk kalk biraz şey, Safiye'm de yok. Senin babanın burada şey hizmetçisi yok anam. Al.
Estağfurullah.
Al. Al.
Estağfurullah hanımefendiciğim.
Ay. Allah kalk.
Benim canım arkadaşım.
Allah'ım ya Rabbim.
Evet.
Ya dışarıda eğlenirken böyle demiyordun.
Ay.
Canım arkadaşım diyordun değil mi?
Ay sen ay vallahi seni ben erkek olsam almam seni.
Ha? Neden?
Niye hiçbir becerin mecerin yok Allah aşkına.
Aa, aa, aa.
Vallahi yok.
Uluslararası sofra hazırlarım ben bebeğim.
Öyle otursun. Hazırlap ağzıma düş.
Aha.
Uluslararası sofra nasıl oluyor ya?
Bebeğim ben 2 Ladies School bitirdim. Ben Amerikan başkanına dahi yemek verebilecek düzeydeyim. Onun için bebeğim belki şu an yapmıyorsam doğru haklısın yapmadığımdandır.
Ha.
Ama ben yani tutarak değil de yöneterek bebeğim işte öyle.
Ha, Oxford'u bitirdin yani.
Oxford değil Ladies School. Ladies School'da evet öğretiyorlar bunları.
Lady okulunu bitirdin. O her yerde de yapılmaz.
Yöneterek, yöneterek, tutarak da ama yöneterek.
Bak bir dakika. Benim bildiğim tabanda da insan olacaksın, tavanda da olacaksın.
Ay tabii ben tabii ki öyleyim.
Yani insanlar küçüldükçe büyür yavrum.
Ben halk kızıyım. Evet ben zaten hep küçüldüm.
Sen biraz otur, biraz küçül.
Ama kalktı gitti aldı geldi.
Hep. Hani almak marifet değil, yapmak marifet. Gelsin ver onu.
Ay bunu hemen atsana Safiyem.
Allah'ım ya Rabbi bir tane bana.
Bak Safiyem bak beraber gezdiğimizde böyle demiyorsun ama bana.
Ha.
Oh my God.
Helal! Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.